Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan bayramı Osmanlı Dergahı'nda nasıl eda edilip kutlanıyor? Ümmeti Muhammed tarafından nasıl kutlanması gerekir? Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlı Dergahı'nda Şeyhimizin rehberliğiyle elhamdülillah Ramazan bayramı yapabildiğimiz kadar Osmanlı adetlerine göre yapıyoruz. Sabah namazını kıldıktan sonra, işrak namazını kıldıktan sonra tekbirler getiriyoruz. Hutbeyi okuyoruz. Namazı kılıyoruz. Ondan sonra bütün gün kutlamaya devam ediyoruz. Bu, bu bir ce- cemaattir. Cami insanların geldiği yerde, bir araya geldiği. Biz bir araya geliyoruz ve kutluyoruz. Biz kutluyoruz, oturuyoruz, birbirimizi ziyaret ediyoruz. Bir arada yemek yiyoruz, namaz kılıyoruz. Allah için kalkıp da dans ederiz. Şarkı söyleriz Allah için. Özellikle bu Pakistanların natsları var. Ve aileler burada çocuklara bir araya geliyoruz hep beraber çocuklarla. Daha sonra ikinci, ikinci, üçüncü gün birbirimizin ailelerini ziyaret ederiz. Ama önemli, özellikle ilk gün herkes bir araya gelir. Ve oturup bütün günümüzü birbirimizi ziyaret etmekle geçiririz. İbadet etmeye devam ederiz. Allah'ı ve peygamberini ve şeyimizi hatırlamaya devam edeceğiz. Biz havai fişek de atarız, silah da atarız. Bu da bir şey değil. Ama Müslümanlar çok ince düşünüyorlar. Diyorlar ki o kendi toprağımızda silah atmamızı hoşlanmıyorlar. O çok vahşice diyorlar. O yapmayın bunu. Bizim terörist olduğumuzu zannederler. İnsanlar zaten öyle düşünüyor. Bunu değiştirmek için bir şey yapamayız. Niçin kendimizle daha samimi olmayalım ki? Ve bilelim ki Şeyh Efendi de bunu yapıyor. Allah'ın evliyası da bunu onay veriyor. Biz bunu taşımaya devam ederiz ve rahmet gelir. Biz kimseyi rahatsız etmiyoruz. Komşularımızı da çağırıyoruz. Dışarıdakileri de çağırıyoruz kutlamaya. Herkes yeni elbiselerini giyiyor, temiz elbiselerini. Herkes, herkes o zaman o gün mutlu olur. Biz dışarı gitmek için çok fazla sat, şeyler satın almak için koşturmuyoruz. Çünkü Müslümanların çoğunluğu özellikle Müslüman ülkelerde Ramazan'ı sade bir şekilde kutlamayı unutmuşlar.
Sade ve samimi bir şekilde.
People, they're getting more and more money.
Özellikle daha çok para, parası olan milletler son on günde özellikle özellikle uzak doğuda her gece pazarlar açık.
Far East, not every night. Selling, selling things
Satıyorlar devamlı.
and
Ve insanlar borcun altına giriyor.
the Americans also, they don't celebrate Eid at all.
Tabii ki pek çok Amerikalılar biliyoruz. Onlar bayramı kutlamıyorlar.
Go to the masjid in the morning and they continue working later on.
Sadece cami namaza gidiyorlar, bayram namazına.
Vacation.
Çalışmaya devam ediyorlar.
They know how to buy
Aileleriyle, aileleriyle tatile gitmeyi biliyorlar. Güzel güzel şeyler alıyorlar.
other times
Yeni yılı kutluyorlar. Başka çeşit kutlamalar yapıyorlar ama İslami kutlamaya gelince kutlama yapmıyorlar.
cannot go overboard to spend so much money
Çok fazla para harcayamayız.
to the materialistic world.
Madde dünyasına boğulup kendimizi boğamayız ama ama bunu bugünü kutlamadan da duramayız.
Celebrate this. In the Osmanli Dergah, Alhamdulillah,
Osmanlı Dergahı'nda elhamdülillah
more and more if we are getting ourselves ready,
kendimizi daha çok hazır, hazırda tutarsak daha çok o ruhaniyeti de hissederiz.
time for us before the
O zaman bizim için de bir zaman vardır ki
look to see
Ramazan bayram gelmeden önce bakarız kimin yardıma ihtiyacı var, kime yardım edebiliriz.
helping
O zaman işte yardım ediyoruz.
the barakat of that.
Ve bereket de gelir, o günün bereketi.
How is it supposed to be celebrated? Well, the Muslim nation, this is
Müslüman ümmet, Müslüman devletler nasıl kutlamalı bunu?
but they don't have a Khalifa.
Ama onların halifeleri yok. Nasıl yapacak?
That's why everyone is going celebrating according to their own
O yüzden herkes kendi yoluna göre kutluyor.
celebrate. I know so many people, they buy clothes on Eid, go to the uh, prayer in the new suit.
Pek çok insanlar biliyorum ki bayram günü yeni yeni takım elbise yeni takım elbise alıyorlar ki yeni bayram namazına yeni takım elbiseyle giderler.
And I'm seeing these nice guys, Arab guys from Yemen.
Bir kere bu güzel, iyi Arap insanlarını gördüm Yemen'den.
Every time they go into they're wearing the
Namaza gidecekleri zaman her zaman normal elbiselerini giyiyorlardı. İslami giysilerini.
for prayer. I said, it's very nice, very good. But for the Bayram, suddenly I see them
Çok iyi diyordum ama bayram günü geldiğinde bir, bir bakıyorum ki takım elbise giyiyorlar bayram namazında. Takım elbise, kravat.
they must be getting ready.
Derim ki o zaman bayram için hazırlanıyorlar. Bu onların kutlama yöntemi bu olsa gerek.
The nation should celebrate.
Müslüman milletler bunu kutlamalıdır. Ama aşırıya kaçmadan, Batı'nın kutlaması gibi ondan taklit etmemeli.
Time of forgiveness.
Time of cleansing.
Bağışlama zamanı vardır, temizlenme zamanı vardır, fitre vardır.
Ramazan,
Ramazan'dan temiz çıkmak için.
to enter into this Eid clean.
Bu bayrama temiz girmek için. Özellikle
Uh, newborn from our mothers.
anamızdan yeni doğmuş gibi temiz olmak. Öyle değil mi?
So, we have to feel
Demek ki bunu hissetmeliyiz.
and we have to work towards that.
Ve buna doğru çalışmalıyız inşallah Rahman.
Who knows what is going to happen this year?
Bu yıl ne olacağını kim bilebilir?
The reality is,
Gerçek şudur ki
terrible things happening in the world.
dünyada pek çok kötü şeyler oluyor.
Balance.
Buna biz denge koymalıyız.
Must remember.
Kutlamalıyız ama hatırlamalıyız da.
As much
Bu kadar söyleyebiliriz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
questions, inshallah.